İnsanlar doğar, büyür ve ölürler. Sen doğmuş, maşallah bayağı da büyümüşsün. Şimdi de öleceksin savcı. Oyun bitti. Gel.
Mahkum yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Barış ve Savcı Sinyor'un planlarından kurtulsun diyenler kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni bölümde Fırat ve Barış Sinyor'un planlarından kurtulmayı başaracaklar. Fırat hapisten çıkmak için yeni deliller aramaya başlayacak, Cemre Fırat'ı kurtarırken ölerek dizimize veda edecek. Fırat'ın bu defaki hedefi Cemre'nin kimin öldürdüğünü aramak olacak. Sinyor'un her geçen gün planları tehlikeli bir hal alacak, öte yandan Barış ve Savcı bombadan ucuz kurtulacak, bizleri şok edecek bir gelişme daha olacak. Sinyor Büge'nin babası ihtimali olacak, Beybaba Fırat'a yardım ederek hapisten çıkmasını sağlayacak. Analizimiz burada sona erdi. Kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın.